Herkese Farming Simulator yirmi beşten yeniden selamlar. Rehber serimizin yeni bölümüyle devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Bugünkü rehber serimizin konusu zeytin bahçesi nasıl kurulur, zeytin ağaçları nasıl yerleştirir, bununla ilgili önemli detaylardan sizlere kısaca bahsedeceğim. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler dilerim. Bugün seçtiğimiz bir araziyi satın alıyoruz tekrardan. Aslında bütün mantık üzüm asması kurmayla aynı mantıkta arkadaşlar. Araziyi satın aldık. Burada dahil ama biz şu seksen dokuzun olduğu tarla alanına bu araziye kuracağız. P'ye bastık. İnşaat menüsüne geldik. Fabrikalar, toprağı işleme. Bakın. Önceki videolarda pirinç tarlası ve üzüm asmaları nasıl kurulur göstermiştim. Bu bölümde de zeytinlik nasıl kurulur buna detaylıca bakacağız. Aşağıda demiş bakın. Zeytinler sıralı olarak dikilir ve tam verim almak için bitkilerin işlenmesi, gübrelenmesi ve toprağın örtülmesi gerekir. Bunların hepsinde mantık aynı. Üzüm asmaları sıralı olarak dikilir ve tam verim almak için bitkiler işlenir, gübrelenir, toprak örtülür. Hasattan sonra budanır. Hani yaprak mevzusu var demiştim o videoda. Yaprakları ayıklama. O. Pirinçte de zaten su basılabilen pirinç tarlaları olarak zaten hepiniz biliyorsunuz. Yine burada üzüm asması kurarken ki aynı mantık. Burada da beyaz noktamız var. İlk başlayacağımız nokta. Bu arada araziyi siz belirleyebilirsiniz. Yani başka bir arazi olabilir. Başka bir yer olabilir. Hop, ilkini kurdunuz. Artık yeşil nokta çalışacak. Devreye girecek. Oraya yine ikinci noktayı koyduğunuzda bakın. Bunda da aynı mantık işliyor arkadaşlar. Böyle yaptığınızda nokta sizi şaşırtır. O yüzden ne yapın? Tam yeşilin başladığı yere gelin. Daha öteye girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz bakın. Tam noktası bak, sağa sola çektiğinizde aynı üzümde anlattığım gibi sağa sola çektiğinizde bu şekilde olacak. Noktayı karıştırmayacaksınız. Karıştırırsanız arkadaşlar kaçar. Bakın kaçmadığını şu aradaki buradan anlıyoruz. Yani orta tamamen yeşil. Çünkü buralarda marşlama ve toprağı örtme işlemleri yapacaksınız. O yüzden bu doğru olan şekli. Aynı üzümdeki kuruluş mantığının birebir aynısı arkadaşlar aslında. İkisinde de dikkat etmeniz gerekiyor. Kaydırırsanız, yukarı çekerseniz olmaz. Bak yukarı çektiğinizde ne dedim? Üzümde de göstermiştim ben bunu. Bakın. Hata. Hata. Bakın gördünüz mü? Hata. Böyle yaptınız. E S C'ye bastınız, iptal ettiniz. Yeşil noktayı gördün. Beyaz noktayı gördün. Yeşil noktayı gördüğün an tamam bak.
Bak çekiyorum. Sağa gitmiyor, sola gitmiyor. Bak mouse. Bu o yüzden doğru kurulum. Geldiniz. Aynı şekilde burada asmayı bitirdiniz. Sonra bir daha başa geldiniz. Arkadaşlar bunları neden tek tek detaylı anlatıyorum? Çünkü bunları yapmak isteyen arkadaşlar var. Önceki videolarda hatırlatmıştım. Bilen arkadaşlar biz biliyoruz tarzı yorumlar lütfen yazmayın. Arkadaşlar rehber videoları zaten bilmeyenlere, bazı arkadaşlar var rehber videosuna yorum yapıyor. Canları sağ olsun. Ama bazı arkadaşlar gerçekten çok böyle anlamsız yorum yazan arkadaşlar da oluyor. Arkadaşlar rehber videosu ne demek? Bilmeyen insanlara bilgi vermek amacıyla yapılan videolar demek. Bak çek diyor. Çektim ha. Tamam, hop bitti. Yani rehber videosunun amacı zaten bilmeyen insanlara bir şeyler göstermek, öğretmek. Siz zaten bu işte uzmansınız, o yüzden bildiğiniz için bu tarz yorumlara lütfen gelmeyin. Böyle çektiniz. Aynı mantık. Şuradaki ağaç bizi biraz engelliyor aslında. Çektim bıraktım. Hepsinin kurulma mantığı aynı. Şimdi ben kalan kısmını hızlı hızlı kuracağım. Size zaten baştan anlattım. Ondan sonra en sonunda yine bunun detaylarına bakacağız. Son bir iki sıra arkadaşlar. Bakın tekrar dikkat ediyoruz. Ve mouse çektiğimizde sağa sola gelmiyor. Ve zeytin bahçemizi bitiriyoruz. Bakın çektik, yeşil noktayı gördük, bitti. Bu son sıraydı arkadaşlar. Ve zeytin bahçemizi kurduk. Evet. Gayet de güzel oldu. Şimdi şu sıradan en baştan bir bakalım. Tamamen nizami şekilde, düzgün şekilde kurduk. Hiçbir hata, hiçbir problem olmadı arkadaşlar. Kurulumu gayet güzel oldu. Bayağı da büyük oldu. Artık buradan güzel güzel hasatlar yaparsınız. Şimdi bak ne diyor? Sürülmesi gerekiyor dedi ya. Bakın sağ alt ekranıma bakın şimdi. Kısaca şeyinden bahsedelim. Burada hasat öncesi yapılması gereken detaylardır. P'ye geldim. Paketlere girdin dostum. Ondan sonra zeytine girdin. Bak bununla süreceksiniz. Sürülmesi gerekiyor. Nereye süreceksin bununla? Ha, buradan başlayacaksın. Ama şöyle zeytinlerin dibinden. Mesela bu ilk sırayı şu dışarıdan sürersin. Bunlarla ilgili eğer çok isterseniz arkadaşlar yorumlar bölümünde yazın. Üzümün bakımı nasıl yapılır, hasat nasıl yapılır, neler yapmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili de detaylı rehber videoları hazırlayayım sizler için. Şu an için yapmayacağım. Üzümde, zeytinde, pirinçte. Eğer görmek isterseniz detaylı yetiştirme, büyütme, hasat, ekim nasıl oluyor? Zaten şu an üzümü ektiniz mesela, bitti. Bunlarla ilgili detaylı eğer video isterseniz bakımları nasıl yapılır tarafında lütfen yorumlar bölümünde belirsin. Ayrı ayrı rehber videolar onlar için de hazırlayayım. Şimdi sürülmesi gerekiyor olayını gördünüz. Geldiniz bunu aldınız. Şu traktörü arkasına taktınız. Yapacağınız bu ve bu. Bağladığınız ekipmanı ağaçların dibinden geleceksin.
İlk sırayı dışarıdan süreceksin. Yine aynı şekilde bakın. İlaçlama yaparken bununla sıvı gübrenizi atarken bunu da dışarıdan atacaksınız. İşte bunlar çok detaylı süreçler aslında. Eğer görmek isterseniz özellikle yorumlarda bu videoların yorumlarını ayrı ayrı yazın. Üzümü üzümde, zeytini zeytinde, pirinci pirinci, pirinç videosunda yazın ki ben de size bunların bakımı, hasatı vesaire hepsini tek tek detaylıca göstereyim. Dışarıdan gübreleyeceksin, dışarıdan süreceksin. Hasat yaparken de her sıranın üstünden geçeceksin. Aslında çok kolay. Ama detay isteyen arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Yani detaylar böyle. Peki zeytin tarafında neler yapılabiliyor? Tabii ki zeytinden yağ yapılıyor arkadaşlar. Zeytinyağı. Zeytinyağı yaparsanız fiyatlar yükseliyor. Haliyle direkt üretim tarafına geçtiğiniz için yağ fabrikasını alacaksınız. Zeytini götürüp dökeceksiniz hasattan sonra römorkunuza. Zeytinyağı üretimini başlat diyeceksiniz. Bu kadar basit fabrikalar olayını kapattım. Belki birkaç tane değişik fabrika var. Onları gösteririm. Onun dışında bütün fabrika mantığı aynı. Ürün ver, çıktı al şeklinde arkadaşlar. Zeytinyağı pahalı. Yine aynı fabrikada ayçiçek yağı, kanola yağı da üretebiliyorsunuz. Yani yağ fabrikasında normal mahsullerde kanola ve ayçiçeğinde yağsını üretebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Zaten yağ fabrikası rehber videomuz da var bu arada. Onu da çektik. Peki zeytini normal mahsul olarak alırsak ne kadara satarız? Bakın bin yüz yirmilerden sattığınız zeytini zeytinyağı yaptığınızda fiyatı iki katına çıkıyor. Artıyor. Bir de sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Dedim ya rehber videolarında bilgisi olan arkadaşlar ilginç yorumlar lütfen yazmayın. Ya şunu yazıyor. Hesaplama yanlış yaptın. İşte şu şu kadar çıktı, bu kadar girdi. Adam matematik hesabı yapmış. Arkadaşım gerek yok bu kadar hesaba. Ya rehber videosu. Yapacaksın, kuracaksın, oynayacaksın. Bu kadar detayı düşünecekseniz arkadaşlar zaten oyun oynamanıza gerek yok. Yani burada önemli olan biz kaba taslak neyin nasıl yapıldığını gösteriyoruz. Burada matematik hesabı yapacak halimiz yok. Lütfen sizden ricam matematik hesabı yapan yorumlar yazmayın bana. Buralarda bu şekilde yapıyorsunuz. Yani bunun mantığı da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi üzümün, zeytinin, pirincin bu üçünün de hasat, bakım gibi detaylı videolarını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Önümüzdeki videolarda, ileriki videolarda onları da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda zeytin bahçesi, zeytin kurulur. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sıralamayı, ağaçları kurarken neler yapmamız gerekiyor? Sizlere detaylıca ve hızlı bir şekilde bahsettim. Bu rehber bölümümüzü burada sonlandırıyorum. Başka videolarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.